Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir süre önce Instagram üzerinden yüksek lisans ve doktora yapmak üzerine sorularınızı alabilir miyim diye bir soru yöneltmiştim. Ve sizler de çok sayıda soru sormuştunuz. Bazı sebeplerle onun videosunu çekmede biraz geciktim. Ondan dolayı öncelikle özür dilerim. Şimdi orada sorulan sorulardan bazılarını cevaplamaya çalışacağım. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet, Halil arkadaşımız Gano'nun etkisi nedir ve en az kaç olmalı diye sormuş. Transkript yani mezuniyet ortalamanızın yüksek lisansa başlarken herhangi bir şart yok. Mezun olmanız yeterli. Doktoraya başvuru yaparken ise 2,5 transkript istenmekte. Tabii ne kadar puanınız yüksek olursa o kadar toplam puanınız yükseleceği için kazanma ihtimaliniz artacaktır. İsmail arkadaşımız DGS hakkında bilgi almak istemiş. DGS sınavı ön lisanstan mezun olduktan sonra lisans programına, lisanstaki bir bölüme yerleşmek için girmeniz gereken bir sınav ve zor bir sınav olduğunu biliyorum. Diğer bir arkadaşımız yabancı dil şart mı hocam demiş. Yeni başlayanlar için öneriniz nedir? Yabancı dil yüksek lisans için şart değil. Doktora için 55 puan almanız gerekiyor ve benim önerim online bir kurs almanız yönünde. Bir veteriner hekim arkadaşımız yüksek lisans yaparken araştırma görevlisi kadrosu alabilir miyiz demiş. Evet, alınabilir ama tamamen farklı konular. Herkes, yüksek lisans yapan herkes araştırma görevlisi olacak diye bir kaide yok. Yine Elif isimli arkadaşımız hocam demiş doktor öğrencisi almayı düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim Elif. Tabii ki düşünüyorum ama alanımla ilgili inşallah bir gün beraber çalışabileceğimiz bir arkadaşla ona danışmanlık yapmak, doktora da danışmanlık yapmak isterim. Emre arkadaşımız yapma şartları zorluğu özel ve devlet üniversitesi farkı nasıl oluyor demiş. Çok özür dileyerek maalesef vakıf üniversitelerinde lisansüstü eğitimle alakalı çok bir bilgim yok açıkçası. Ama prosedür olarak yönetmelik bakımından aynı şeylere tabi olduğumuzu biliyorum. Bu kadar buna cevap verebileceğim. Yine bir veteriner hekim arkadaşımız her üniversitenin farklı şartları var sanırım demiş. Ortalama gibi. Evet, YÖK'ün belirlemiş olduğu asgari bir kriterler var ve her üniversite bunun üzerine koyabilir. Bu şartları yükseltebilir yani. Emin isimli arkadaşım yüksek lisans yaparken yüksek lisans yaptığımız üniversite alıma çıkarsa maaşlı olarak çalışabilir miyiz demiş. Sanırım araştırma görevlisi olmaktan bahsediyorsun Emin. Evet, eğer o üniversite araştırma görevlisi ilanına çıkarsa tabii ki başvuru yapabilirsin. Sınavlarında başarılı olursan, gerekli şartları taşıyorsan ataman yapılabilir.
Pınar isimli arkadaşımız demiş ki hocam KPSS ile atanıp doktoraya başvurma süreci nasıl oluyor? Memurken doktora yapabilir miyiz demiş. Kesinlikle yapabilirsiniz ve şiddetle tavsiye ederim. Zaten doktora yaparken herhangi bir kadronuz olmayacak. Dolayısıyla benim de hep tavsiye ettiğim atanabiliyorsanız KPSS ile atanın ve bu esnada alanınızla ilgili yüksek lisans veya doktora yapın diye tavsiye ediyorum. Bununla ilgili herhangi bir engel yok. Eğitim bir haktır. Yahya Bey yüksek lisans yapmak için ALES sınavına giriyor muyuz demiş. Evet, ALES sınavına giriyorsunuz ve minimum 55 puan almanız gerekiyor bu sınavdan. Selahattin isimli arkadaşımız İngilizce düzeyi ne kadar olmalıdır demiş. Yüksek lisans yaparken yabancı dil puanı istenmediğini söyledim. Birçok üniversite istemiyor. Doktora yaparken de yabancı dil sınavlarından 55 puan minimum almamız gerekiyor. Ama tabii ne kadar İngilizceniz iyi olursa o lisansüstü süreçte literatüre o kadar hakim olaraktan mezun olursunuz diye düşünüyorum. Evet, Özlem isimli arkadaşımız, öğrencimiz demiş ki yüksek lisans yapmak için şartlar nedir? Ders ortalamaları mı iyi olmalı yoksa bir sınava mı giriyoruz demiş. Bir önceki videomda hatırlarsanız bu lisansüstü süreçten bahsetmiştim. Tabii ki bazı şartlar var. Mezuniyet ortalaması yüksek lisans için aranmıyor ama ALES sınavı da olduğu gibi bazı şartlar var. Ders ortalamalarınız, transkript puanı da etkili. Ayrıyeten bir de bilim sınavı yapılmakta ve bunların hepsinin bir ortalaması alınaraktan yerleştirme, öğrenci kabulü yapılmakta. Bekir isimli öğrencimiz demiş ki hocam saygılar, saygılar bizden Bekir. Benim demiş ALES puanım var 80. Teşekkürler, çok tebrikler. Ve şimdi YÖKDİL'e çalışıyorum demiş. Başarılar diliyorum. YÖKDİL güzel bir sınav. Alanında yapılan, sağlık bilimleri, fen bilimleri, sosyal bilimler alanında yapılan bir sınav. Ve çalıştığınız zaman da başarılı olabileceğinizi düşündüğüm bir sınav. Ali isimli arkadaşımız sadece neden diye sormuş. Şöyle cevap verebilirim. İnsanlığa ve bilime katkıda bulunabilmek için. Bir arkadaşımız akademik eşitsizliğin bu kadar bariz olduğu ülkede çok da önemi yok demiş. Tabii ki haksızlıklar, eşitsizlikler olmuş olabilir ama insan ilmi önce kendisi için öğrenir ve bizler bu sürece dahil olmalıyız ki ileride bu aşamalarda biz haksızlıklara müdahale edebilelim, önüne geçebilelim diye düşünüyorum. Bu arkadaşımıza da yüksek lisans ya da doktora yapmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, yine bir öğrenci topluluğumuzdan gelen bir soru. Fakülteden kaç ortalama üzeri mezun olursak doktoraya başvuru hakkımız oluyor? Kısa cevap vereceğim. 2,5 not ortalaması gerekmekte. Yine aynı grubumuzdan gelen soru, doktora için ALES şartı ve dil şartı. Doktora için ALES 55 puan istenmekte minimum. Dil puanı olarak da yine 55 puan isteniyor.
Dil sınavları arasında bir fark var mı diye sormuş. Tabii ki YDS sınavı genel olarak herkesin bütün alanlardan ortak soruların çıktığı, daha doğrusu fen bilimleri, sosyal bilimler ve sağlık bilimlerinin böyle ortak girdiği bir sınav ama YÖKDİL sınavı var son yıllarda. Sağlık bilimleri, fen bilimleri ve sosyal bilimler alanında farklı kitapçıklar şeklinde sınav uygulanmakta ve herkes kendi alanına özgü soruları, paragrafları daha doğrusu okuyaraktan soruları cevaplandırmakta. Doktora kaç yıl sürüyor ve doktora yaparken aynı zamanda çalışabilir miyiz? Doktora 2 yıl ders aşaması ve 2 yıl tez aşaması, kabaca bir 4 yıllık bir süreç, 5 yılda olabilir, uzatılabilir. 3,5 yılda da bitebilir ama ortalama bir 4 yıl, 4,5 yıl kadar sürmektedir. Ve aynı zamanda çalışabilirsiniz. Kamuda, özel sektörde, üniversitelerde çalışabilirsiniz bu esnada. Araştırma görevlisi ve doktor arasındaki fark nedir? Tabii araştırma görevliliği bir kadro ünvanıdır. Yani üniversitede maaşlı olarak çalıştığınızı gösteren bir ünvandır. Ve bir araştırma görevlisi olurken olduğunuz zaman aynı zamanda ya yüksek lisans ya da doktora yapıyorsunuzdur. Ya da doktoranızı bitirmiş de olabilirsiniz. Doktora öğrenciliği ise tamamen bir öğrenciliktir. Bir kadro ünvanı değildir. Bir akademik bir ünvandır aslında. Araştırma görevlisi olarak girip doktora yapabilir miyiz demiş. Evet, yapılabilir. Doktora da burs hariç ücret alıyor muyuz? Doktora yaparken eğer kadronuz yoksa, bir kamu kurumunda maaşınız yoksa Kredi Yurtlar Kurumu'nun verdiği o lisanstaki öğrencilerin 3 katı düzeyinde bir burs alabilirsiniz. Başka ücret olarak TÜBİTAK projelerinde eğer danışman hocanızın ya da anabilim dalındaki hocaların bir TÜBİTAK projesi varsa ve bu projede de bursiyer kontenjanı varsa oraya dahil olup oradan da burs, hatta maaşa yakın bir şekilde burs alabilirsiniz. Yine aynı öğrenci grubumuz demiş ki hocam hakkınızı helal edin, biraz çok soru sordum. Estağfurullah, çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim sorularınız için. Yine başka bir arkadaşımız normalde yüksek lisans için ortalama kaç olması gerekiyor ve tavsiyeleriniz nelerdir demiş. Yüksek lisans için bir ortalama şartı yok. Üniversiteden zaten mezun olurken minimum 2.00 ile mezun oluyorsunuz ve bu yüksek lisansa başvurabilmek için yeterli. Eğer üniversite ekstra bir yüksek bir şart koşmadıysa tavsiyelerimi de bu konuda tavsiyelerimi de gerek bir önceki videomda veya bu videoda sorulara verdiğim cevaplar üzerinden tavsiyelerimi iletebilirim size. Zahide arkadaşımız demiş ki yüksek lisanstan sonra doktoraya başlamak için zorunlu bir zaman dilimi var mı? Yok Zahide, herhangi bir zaman dilimi yok. Direkt olarak başlanabilir.
Yine bir arkadaşımız Erasmus yapmanın yüksek lisansa kabul açısından bir faydası olur mu? Olabilir mi, olmayabilir mi bilemedim ama şöyle, siz yüksek lisansa başvururken bir CV sunuyorsunuz. Doğru. Ama bu CV'nizin normalde bir puan olarak bir etkisi yok. Sadece bu Erasmus yapmak size aslında lisansta kaliteli bir lisans eğitimi geçirmiş olmanızı sağlayacaktır. Yüksek lisansta da bakış açınız üzerinden tabii ki etkisi olacaktır ama kabul açısından bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Yine bir öğrencimiz hemşire olarak İstanbul'a atandım. Karaman'da yüksek lisans yapsam tayin isteyebilir miyim demiş. Lisans programlarında bunu isteyebiliyorsunuz. Yani üniversite kazandığınız zaman bir yerde ilk defa lisans okurken istiyorsunuz ama yüksek lisans yaparken tayin isteme hakkınız yok. Evet, Ayşegül isimli arkadaşımız veteriner hekimlik bitirince direkt yüksek lisans yapmış sayılıyor muyuz ya da belli bir ortalama gerekli mi demiş. Evet, veteriner fakültesi mezunu olarak yüksek lisans mezunu olarak sayılıyorsunuz ama doktoraya başlayabilmek için 2,5 not ortalamasına sahip olmanız gerekiyor. Yine bir hocamız bana tebriklerini iletmiş bu soruyu sorduğum için. Ben de kendisine çok teşekkür ediyorum bu güzel dilekleri için. Elif arkadaşımız, öğrencimiz demiş ki hemşirelik için gereken ALES puanı ve ortalamamızın ne kadar olması gerekiyor? Yüksek lisans için ALES'ten 55 almış olmanız gerekiyor ve ortalama şartı yok. Yine bir arkadaşımız istediğimiz alanın açılması için üniversite ile iletişime geçmeli miyiz demiş. Böyle bir iletişime geçmenin çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ayşe isimli arkadaşımız hocam doktora bittikten sonra kesin atanır mıyız demiş. Böyle bir kesinlik yok maalesef. Bir önceki videoda da belirtmiştim. Bundan 10 yıl önce yeni üniversitelerin bu son zamanlarda birçok üniversite açılmıştı o zaman. O zaman çok ihtiyaç vardı ama şu anda bazı alanlarda sadece doktora mezunu çok ihtiyaç var ama bazı alanlarda gerçekten bir yığılma olduğunu söyleyebilirim. Evet, yine bir takipçimiz demiş ki ALES puanım var. YÖKDİL veya YDS'ye hazırlanmak istiyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim demiş. ALES puanınız varsa yabancı dil konusunda online kurs almanızı tavsiye ediyorum. Yine bir takipçim demiş ki yüksek lisansa kabul için üniversitelerin yaptığı sözlü mülakat veya yazılı sınavda ne gibi sorular soruluyor? Başvurduğunuz anabilim dalı ile ilgili akademik düzeyde olabilecek sorular soruluyor. Demiş yine arkadaşımız yabancı dil şartı olmayan bir üniversitede yüksek lisans yapsak bu doktora yapmamıza engel olur mu? Engel olmaz.
Bir arkadaşımız demiş ki yine Ankara'da hemşire olarak çalıştığını bize ifade etmiş ve Ankara'daki üniversitelere başvuru yapsam acaba bir problem olur mu diyor. Bu konuda içinde bazı kuşkular varmış. Teorik olarak olmaz. Böyle kuşkulara mahal vermeyelim. Bunlar tamamen ben şehir efsanesi olduğunu düşünüyorum. Herkes her yerde yüksek lisansa, doktoraya, akademik kadrolara müracaat edebilir. Sen bizim öğrencimiz değildin, sen bizden mezun olmadın şeklinde yaklaşımları kesinlikle kabul etmiyorum. Evet, sorularımızın sonuna geldik. Verdiğimiz cevaplar inşallah sizlere faydalı olmuştur, faydalı olacaktır. Bu videomuzu beğendiyseniz ve içerikler dikkatinizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda daha farklı içeriklerde buluşmak dileğiyle hepinize sağlıklı günler diliyorum.